Evet, herkese iyi günler. Yeni Honda Civic otomatik direksiyonu e, kendisi kontrol etme ve yola sokma asistanını şu an test ediyorum. Gördüğünüz gibi ben direksiyona herhangi bir müdahalem söz konusu değil an itibariyle. Öndeki aracı kendisi görüyor. Gaz da vermiyorum, frende. Normalde frenlemesi lazım. Önce bu arada kamyon var. Sinyalimizi verdiğimizde devreden çıkmış olması lazım. Evet, çıktı. Evet. Yolu tanıyor. Tekrar beni orta şeride soktu. Şu anda elimi falan bıraktım. Kendisi araç yola sokuyor. Gördüğünüz gibi. Hız sabitleme doksanda. Öndeki araçların hızına göre kendisini ayarlıyor. Arada direksiyonu dokunmamı istiyor. Sonra tekrar devreye giriyor. Şu anda ne gaz ne fren, herhangi bir şey vermiyorum. Kendisi e, seyir halindeki trafiği görüyor. Bu arada araç L P G'li. Bir daha dokun diyor. Evet, en üst e, paket. Evet, gördüğünüz gibi. Herhangi bir e, müdahalem yok direksiyona. Şöyle uzaktan da göstereyim. Gaz fren de yok. Tekrar dokunmamı istiyor. İnsan ister istemez tedirgin oluyor. Bir alışkanlık e, gerektiriyor. Sanki yolu bulamayacakmış gibi ama şu anda kamyonu solluyoruz. Orada herhangi bir şey yok. L P G'li olduğu için ekranın yarısı paket, yarısı e, analog, diğer yarısı dijital. Evet, ne gaz ne fren, herhangi bir şey yapmıyorum. doksanı ayarladım ve kendisi gitmekte. E, L P G turbo olduğu için L P G turbo olduğu için e, benzinin de bir kısmını tüketiyormuş. Özellikle ben benzin pompasının e, yanmaması için bir kağıt imzalattılar. Benzin üç çubuktan aşağı düşmemesi gerekiyormuş. Sorumluluğu Honda Türkiye kabul etmediğine dair. Şu anda yol birazdan viraj olacak. Bakalım orada ne yapacak? doksan hızla oraya girecek mi? Sinyalimi verdim. Arkadan araba geliyor. Frene de bastım. Çok şey, evet. Tekrar devreye alalım. Tekrar devreye aldım. Şurada basit bir düğme var.
Evet, doksanla giriyorum şu anda. Kendisi dönüyor gerçi. Evet. Evet, virajı kendisi alıyor şu anda. Diğer F C beş geçiyor. Şu anda virajı kendisi alıyor. Ben herhangi bir müdahalem söz konusu değil. Önde kamyon var. Bunu bakalım ne tekrar yola soktu. Evet.